Merhaba arkadaşlar, AutoCAD eğitimine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere çizim komutlarından üç D Polyline komutunu anlatacağım. üç D Polyline komutu arkadaşlar üç boyutlu çizimlerde üç boyutlu çoklu çizgi çizmeye yarar. Bunu genellikle üç boyutlu çizimlerde kullanacağım için arkadaşlar X Y koordinat sistemini buradan View Cube'den bu ev işaretine tıklayarak X, Y, Z koordinat sistemi haline getiriyoruz. Üzerine tıkladığımızda arkadaşlar bu koordinat sistemini istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Sonra buraya anlatacağım. Şu anda e, kafanız karışmasın. Bunu buraya tekledik. Şimdi arkadaşlar komuta draw araç çubuğundaki draw yazısının yanındaki oka tıklayarak burada üç D polyline komutunun kısa yoluna veya komut satırına üç D P O yazıp veya komutun tamamı olan üç D polyline yazarak komuta ulaşabiliyoruz. Enter diyorum. Buradan kabataslak birkaç şekil çiziyorum arkadaşlar. İlk noktaya tıkladım. Buradan ortam açık olursa daha rahat hareket ettirebilirim. Bakın Y ekseninde bir çizgi çizdik. Sonra yaptık. Yukarıya doğru çekiyorum. Bakın Z ekseninde çizdim. Exit Y tarafına doğru gittim. Buradan Z tarafına gittim. Buradan X tarafına gidiyorum. Buradan tekrar e, Z tarafına geldim. Buradan tekrar Y tarafına geldim. Buradan Z'ye eksi Z'ye gittim. Buradan da tekrar Y tarafına geldim. İstersen burayı birleştirebilirim. İstersen birleştirmem. Birleştirmedim. Bakın şimdi buraya bir draw araç çubuğundan bir tane circle komutuyla bir tane daire çizeyim arkadaşlar. Bunun yarıçapı nokta beş olsun. Bir tane daire çizdim. Sonra süpürme komutu S W yazıyorum. Sweep komutunu veya tamamını da yazabiliriz. Bunu aldım. Bunu seçtim. Bakın katı bir hale getirdim. Buradaki iki fine birimden realistik görüntüye geldiğimizde bunu bakın katı hale getirdi. Tekrar geri geliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Bunu polyline'la çizmeye kalksaydım eğer. Polyline'la çizmeye kalksaydım. Bakın X'e gelir, Y'ye gelir, yukarıya Z'ye çıkmaz. Buradan birkaç tane ben katı model oluşturdum. Bu katı modelleri şuradan görebilirsiniz. Şöyle bakacak olursak. Burada tetra küp var. dört boyut. Bunlar bildiğimiz şey. Bunların alt tabanları sıfır.
Buradaki görüntülerden arkadaşlar değişik farklı üç D polyline yani üç D polyline çizmeye çalışacağım. Draw araç çubuğunun yanındaki draw yazısının yanındaki oka tıkladım. Buradan üç D polyline'a tıkladım. Ee, buraya geldim. Buraya geldim. Şurayı işaretledim. Ve burayı işaretledim. Bir tane üçgen oluşturdum. Bu üçgenin hep açıları farklı. Hangi taraftan bakarsak X, Y, Z'den farklı bir şey çıkacaktır. Bunu arkadaşlar region komut kullanarak reg yazıyorum. Buradan komut parçayı seçiyorum ve enter diyorum. Buradan iki fine beam'den realist görüntüye gelerek bakın bunun bir düzlem olduğunu görüyorsunuz. Oysa çizgiydi. Geri alıyorum. Tekrar komut aynı şekilde devam ediyorum. Bu kez extrude komutunun E X T yazıyorum. Enter diyorum. Buradaki parçayı seçiyorum. Sağ klik yapıyorum. Bakın bu yönde bir tane katı model çizdik. Buradan iki fine birimden realistik görüntüye geldiğimizde bakın farklı bir şekil çizmiş olduk. Şimdi burada tetra küpümüz var. Bu tetra küpü kullanacağız. Buradan üç D polyline diyorum. Bu nokta, bu nokta, bu nokta, bu nokta ve bu noktayı seçerek burada bir tetra küpten bir parça elde ettik. Bu parçayı aldık, şuraya taşıdık. Bu arkadaşlar şöyle orbit isterseniz kullanalım. Orbit diyorum, enter diyorum. Bakın şuradan baktığımızda bir çizgi gibi gözüküyor. Buradan baktığımızda farklı bir şey gözüküyor. Buradan baktığımızda değişik bir şeyler gözüküyor. Sağ klik yapıyorum. Buradan üç boyuta geldim. Bakın bunu da aynı şekilde extrude diyorum. E X T yazdım. Enter diyorum. Bakın bu da bir katı model oldu. İstersek düzlem de yapabiliriz. Bakın buradan farklı şekilde parçayı değerlendirmiş olduk. Şimdi bir tane uygulama yapacağım. Şöyle bir sandalyemiz var. Bu sandalyemizi çizmeye çalışacağız arkadaşlar. Buradaki X, Y, Z koordinat sisteminin şuradaki Z'yi ben bu tarafa alıyorum. X'i yukarıya alıyorum. Y'yi de bu tarafa alıyorum arkadaşlar. Şu şekle getirdim. Bu sandalyemi biraz şöyle alayım da daha net.
Gözüksün. Şimdi arkadaşlar buradan öncelikle koordinat sistemimi değiştirdim. Buradan normal polyline'dan bir şu kısmın kabataslak dış cephesini çizeceğim. Ee, buradan aşağı doğru orta açık yetmiş beş diyorum. Sandalyemin yüksekliği yetmiş beş olsun istiyorum. Ee, şuradaki genişlik kırk beş olsun istiyorum. Yukarıya yetmiş beş yazıyorum. C deyip birleştiriyorum. Kabataslak şu kısmı çizmiş olduk. Daha sonra rengi değiştiriyorum arkadaşlar. Beyaz geldim. Buradan tekrar polyline'dan şuradaki kabataslak bir kalıp oluşturmaya çalışıyorum. Şuradan aşağı doğru çekiyorum arkadaşlar. Burası yaklaşık on beş civarında olabilir. Bu tarafa doğru dirsek kısmı yirmi diyebilirim. Aşağıyı da şu kısmı birleştiriyorum. Şu kısmı oluşturdum kabataslak. Bir kalıp oluşturuyorum arkadaşlar sadece. Buradan geldim. Şu ayağımı buradan tutuyorum. Şu tarafa doğru çektim. Bakın kesik çizgi oluştu. Burası on diyorum. Buradan tuttu. Daha sonra şuradaki orta kırk beş olacak. Burası da kırk beş olacak. Burayı da çizdim. Copy diyorum. Şundan şunu alıyorum. Bu tarafa doğru bakın X Y koordinat sisteminde Z tarafına doğru kırk beş itiyorum. Bakın şimdi burayı tekledim. Şuradaki kılavuzluk çizgimi sildim. Taşıma komutuyla da şunları biraz şöyle alalım arkadaşlar. Daha rahat görelim diye. Şimdi arkadaşlar rengi değiştiriyorum. Buradan rengi sarı yaptım. Draw yazısının yanındaki oka tıkladım. Buradan üç D polyline komutuna tıkladım. Buralardan tutuyorum arkadaşlar. Uç noktalarından. Bakın birinciyi çizdim. Daha sonra tekrar Draw araç çubuğundaki Draw yazısının yanındaki e, oka tıklayarak üç D polyline aldım. Bu kez buradan başlıyorum. Bunu da çizdim. Şimdi arkadaşlar şu kısmı biraz şu tarafa doğru çekmek istiyorum. Şuradan mavi noktadan tuttum. beş diyorum, bu tarafa doğru çektim. Şimdi geliyorum. Bir de şurayı çekeceğim arkadaşlar. Burayı unutmuştuk. Tekrar yapmış olduk.
Bunların beyazları çektik ama biz mavi, sarıyı çekecektik. Sarıyı da böyle çekelim biz de madem. Evet. Şimdi arkadaşlar buradaki fazla çizgileri, beyaz olan çizgilerimizi, ilk kılavuz çizgilerimizi seçiyorum. Delete diyorum, siliyorum. Bakın arkadaşlar, sandalyemin kabataslak üst kısmını oluşturdum. Buradan şu minderleri oluşturalım öncelikle. Minderleri oluşturmak için arkadaşlar şu X, Y, Z koordinat sisteminde Z'yi yukarıya getireceğim arkadaşlar. Bakın Z'de buradan X'i buraya getirirsem, X'i buraya getirirsem Z buraya gelmiş olur. Minder düz olduğu için buradan Rectangle komutuyla buradan alıyorum. Buraya bunu yaptım. Şimdi arkadaşlar şunu ben bir mavi yapayım. Tekrar bir mavi alalım. Bu kez şurayı yapacağız arkadaşlar. Bunu aldım. Geldim arkadaşlar, buraya getirdim. Buradan X'i bu tarafa, Y'yi bu tarafa yaptım. Z bu tarafta kaldı. Buradan tekrar Rectangle komutuyla buradaki parçaya güzel bir şekilde yerleştirdik. Şimdi arkadaşlar extrude komutuyla önce bunu extrude diyelim yukarıya. E X T yazdım. Enter dedim. Bunu şöyle iki nokta beş extrude dedim. Şu koordinat sistemimi arkadaşlar tutuyorum. Şuraya tekrar geri getiriyorum. Şuraya getiriyorum arkadaşlar. Buraya getirdikten sonra bakın X'i buraya, Y'yi buraya, Z de burada kalmış olacak mecburen. Buraya da arkadaşlar tekrar E X T yazıyorum. Extrude diyorum. Şuradaki parçaya extrude vereceğim. Yukarıya doğru. Minder biraz kalın. dört olsun. Bunu da yaptık. Sonra arkadaşlar buradaki koordinat sistemimi şuraya getirdim. Tekrar Z'yi bu tarafa aldım. X'i yukarıya aldım. Y'yi bu tarafa almış oldum.
Şu şekilde geldi tekrar eski haline. Şimdi arkadaşlar buradan e, buna bir demir giydireceğim. Bir profil olması gerekiyor. Buradan Draw araç çubuğundan Circle komutuna tıkladım. Buradan yarıçapı bir olacak bir tane parça çizdim. Sonra arkadaşlar komut satırına S W veya komutun tamamını yazdım. Bunu seçtim. Sonra bunu seçtim. Burayı yaptık. Tekrar bir tane daha yapalım arkadaşlar. Circle komutuyla bir yarı çapında parça yaptık. S W veya Sweep komutunun tamamını seçtim. Bunu seçtim. Enter dedim. Bunu seçtim. Burayı yaptık. Bunların rengini değiştiriyorum arkadaşlar. Bunlar siyah renkliydi. Bunları da isterseniz farklı renge getirebiliriz. Şuradan arkadaşlar modifiye araç çubuğundan fillet komutuyla da şuradaki kısımları yuvarlayabiliriz birazcık. Ee, bir diyelim. Bakın şuraları bakın buraları yumuşattık. Burayı da yumuşatalım. Evet, bunu bunu tekrar alalım. Şöyle bir farklı bir renk yapabiliriz. Renk iyidir. Bu şekilde çizmiş olduk arkadaşlar. üç D Polyline bu şekilde kullanılabilir. Daha farklı modeller çizebilirsiniz. X, Y, Z koordinat sistemi fark etmeden istediğiniz yöne istediğiniz çizgiyi çizebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın.